Ben geldim, geldim.
Ahmet, çocuklar, dışarıda torba buldum böyle kocaman.
Kim koymuş ki?
Bilmiyorum ki.
Bir bakayım içinde ne var.
Kim koymuş anne?
Böyle kapının önündeydi. Ben de aldım getirdim ne diye.
Acaba özel mi geldi bize?
Bakın bakayım neymiş içindeki.
Dur bakayım. Dur kızım bir bakayım, dur bakayım. Ama.
Bu bana ait, bana ver.
Aa, oyuncak çıktı.
Aa, bak. Bu ne? Çıkmıyor ha bu.
Ne acaba?
Bu bana ait.
Aa, çok güzel bir bebek.
Çok güzel bu. Anne, ödül gelmiş.
Hulusi'ye hiçbir şey çıkmıyor.
O neymiş?
Bu bana ait.
Oo.
Vay, çok güzel. Ne yapıyorsun Ahmet? Başka bir şey yok mu?
Başka bir şey yok. Bana bir şey çıkmaz.
Aa, sana bir şey yokmuş Ahmet ya. Ya ne oluyor? Aa, poşete bak, poşet kımıldıyor. Aa, poşet hareket ediyor ya. Ahmet yaklaşma, yaklaşma.
Vay!
Aa, karton ket çıktı.
Evet.
Aa, karton ket çıktı.
Anne ne oldu?
Evet, karton ket çıktı ya. Bakar mısın? Kızım görmüyor musun?
Karton ket gelmiş. Ne yapacağız?
Evet, karton ket geldi.
Çok sinirli.
Ne yapacağız ya? Çıkalım hadi bir odadan. Hadi hadi çıkın çıkın çıkın.
Olamaz. Her oyuncakları aldılar, beni almadılar. Beni dışladılar. Ben de size göstereceğim. Sizi hep tek tek yakalayacağım. Siz görürsünüz. Bu kendi kendine konuşuyor bak.
Evet, sesler geliyor. Ahmet ne diyor?
Ne diyorsun sen? Niye geldin buraya? Bir an önce gideceksin evimizden. Evimizden gidecek. Allah!
Ne oldu Ahmet? Aa, çocuklar çocuklar, Ahmet içeri girdi babanız.
Ne oldu? Baba, anne kapattı.
Ya inanmıyorum. Hulusi ya koşsana ya, babanı kurtarsana ya. Açılmıyor mu?
Evet.
Allah Allah, sesler geliyor.
Tırnağı orada bak, tırnağıyla kilitledi kapıyı.
Ay ne yapacağız çocuklar ya? Ne yapabiliriz?
Babam nereden de gözükmüyor.
Çocuklar ne oldu? Açılmıyor mu?
Evet.
Ay babanız da içeride kaldı karton ketle birlikte.
Bekle anne, bekle. Hadi o işi ittirelim.
Hadi bakalım ikiniz bir yettirin bakalım kapıyı. Evet açıldı. Ha, İnanmıyorum.
Baba.
Babam ne olmuş? Hii, poşetin içine girmiş. Ay karton ket de yanında duruyor. Ahmet.
Anne!
Aa, Ahmet ne oldu sana böyle? Ay kediye çevirmiş, gördün mü?
Anne çok tatlı.
Aa, kedi olmuş babanız, karton ket olmuş. Ah, gelin yanımıza gelin. Yanıma gelin, yanıma gelin. Çok tatlı duruyor ama zarar verebilir bize.
Bak oyuncak.
Karton Cat orada bizi bekliyor ama.
Anne ne yapacağız?
Babanız kendinde değil baksana. Karton Cat olmuş.
Bir.
Aa, ay hareketlerini gördünüz mü?
Kafasını kaşıyor.
Aa, şuna bak. Aa, Karton Cat'le ne konuşuyorlar acaba? Aa, çocukları yakala dedi galiba.
Anne.
Geliyor.
Anne!
Çocuklar hadi çıkalım hadi. Hadi hadi çıkalım.
Geç geç.
Bak ne yapıyor, dur bakalım şöyle. Hemen ne yapıyor? Dur şöyle bakalım bir ne yapıyorlar.
Konuşuyorlar.
Aa, evet konuşuyorlar ya.
Konuşuyor.
Bunlar kendi aralarında ne konuşuyor acaba?
<laughs> Ay, çok tatlı konuşuyor değil mi?
Karton Cat bir şeyler diyor ona.
Evet.
Aa, kavga çıkıyor galiba. Aa, anlaşamadılar. Gördün mü?
Evet anne.
Aa, anlaşamıyorlar ya. Ah, kovuyor galiba. Hadi. Hadi Ahmet onu kov. Hadi kendini düzelt. Ne oldu? Aa, uyudu.
Uyudu. Anne uyudu.
Evet babanız uyudu. Karton Cat gitti mi?
Evet.
Bakayım gitmiş ya, evet.
Anne ama nasıl demiştiler?
Evet nasıl kavga ettiler gördün mü?
Evet.
Kendini kaybetti adam. Ne yapacağız bunu? Aa, çok yoruldu kavga ettiği için değil mi?
Evet.
Çocuklar mutfağa gidelim, bir şeyler düşünelim gel.
Evet.
Karışım hazırlayalım mı?
Evet.
Karışım.
Evet olur.
Hadi bakalım. Ne yapabiliriz? Geçin bakayım. Evet çocuklar, karışımımız hazır mı?
Evet.
Aa, rengine bak ya. Çok güzel görünüyor.
Evet. Çok güzel.
Hadi bakalım gelin babanıza içirelim bunu. Hadi geçin bakalım.
Şimdi babamız bunu içince eski haline döndü.
Evet inşallah. Hadi bakalım ne yapıyor? Uyuyor mu daha halen? Ay. <laughs> Çok tatlı olmuş değil mi çocuklar ya? İnşallah bize zarar vermez. Hadi yavaşça içirin, tamam mı? İçiyor mu?
Hı hı.
Ah tamam içti. Ahmet. Ahmet kendine geldin mi?
Anne! Baba geldi.
Aa, düzeldi.
Oh. Oh, kendime geldim ya.
Ahmet ay yine bizi çok korkuttun.
Baba siz Karton Cat'le dövüştünüz. Kedi halinde.
Hatırlamıyorum ki.
Evet.
Ama demek ki gene de bunları korumuşsun ben, değil mi?
Evet aynen.
Ya. Ama gitti değil mi?
Evet gitti gitti.
Evet kovdun sen. Sen kovdun baba.
Oh, ben kahramanım.
Aynen. <laughs>